Demin zikretmiş olduğum şahıs İstanbul'da. Yok dedi, Allah değil Hazreti Adem. Secde kime yapılır? Allah'a yapılır dedi. Nasıl Cenab-ı Allah meleklere secde etmelerini emrediyor? Burada çok mühim bir şey vardır. Secde etmeyen iblis. Ona kıyamet gününe kadar lanet yağdırıldı. Niye? Hazreti Adem'e secde etmediği için. Ya ama bu Allah değil. Melekler nasıl secde ediyorlar? Dedim ki beyefendi, meleklerin secde etmiş olduğu Allah'ın ruhuna aittir. Çünkü Hazreti Adem'de Allah'ın ruhundan bir üfleme vardır. Secde Allah'ın ruhuna aittir. Yanlış değildir.
Aslı da Allah'dır yine.
Allah'adır. Peki dedim, mükemmel bir yorum dedi.
Evet.
Dedim ikincisine gelince Hazreti İsa. Aynı şekilde Cenab-ı Allah Meryem anamıza üflüyor. Hazreti İsa vücuda geliyor. Çünkü Hazreti İsa'nın babasız olarak dünyaya geldiğini herkes buna ittifakla evet inanır ve kabul eder.
Şehadet ediyor, evet.
Cenab-ı Allah Hazreti Meryem anamıza üflediğini Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Ardında Hazreti İsa geldikten sonra ölüyü diriltiyor. Ölüyü diriltmek kimin işi? Allah'ın işi.
Allah'ın işi.
Ha, hani Cemil Kur'an-ı Kerim'de inna nahnu nuhyil mevta, biz ölüleri diriltiriz ve diriltiyoruz. Nasıl Hazreti İsa ölüyü diriltti? O da Allah olması lazım. Yok dedi, olmaz. Dedim ölüyü dirilten Allah'ın ruhudur. Hiç kimse buna itiraz edemez. Üçüncüsü Hazreti Ali'ye gelince. Dedim ki Hazreti Ali'de muayyen zamanlarda tabiat üstü bir güç görüldü mü görülmedi mi? Yani bu inkar edilir mi?
La feta illa Ali.
İlla Ali, Hazreti Ali Hayber gazasında kırk kişilik açacağı bir kapıyı tek eli, sol eliyle aç kaldırıyor.
Bu güç hangi güç?
Evet. Hazreti Ali'ye soruyor, nasıl Hayber kalesi, kalesini açtınız? Diyor ki Hazreti Ali, ilahi bir güçle ben Hayber kalesini açtım. İlahi bir güçle. Hazreti Ali yine aynı şekilde ölüyü diriltiyor. Hazreti Ali güneşi defalarca batından doğuya kadar çeviriyor. Hazreti Ali'de muayyen zamanlarda tabiat üstü bir güç görüldüğünde işte o güç Allah'ın gücüdür. Hazreti Ali'de tecelli oluyor.
Evet.
Bunu hiç kimse inkar edeceğine yani müsaadesi yok ve e, dayanağı yok. Hazreti Ali bunları yapmış. Güneşi çevirdi. Evet, ölüyü diriltti. Dedi ki gaybı ben bilirim. Bunu Hazreti Ali'nin El Beyan hutbesinde fikirleri şaşırtacak kadar kelimeleri vardır Hazreti Ali'nin. Fikirleri yani insanları şaşırtacak kadar değerli kelimeleri vardır. O da Allah'ın gücüdür. Dedim ki beyefendi Aleviler işte Cenab-ı Allah'ın o gücüne tapmaktadırlar. Nasıl melekler Hazreti Adem'in cismindeki bulunan Allah'ın ruhuna secde ettiler ise Hazreti İsa Allah'ın ruhuyla ölüyü dirilttiği gibi Aleviler de Ali'de tecelli eden yüce Allah'ın gücüne tapmaktadırlar.
Evet.
Vallahi dedi, buna diyecek hiçbir kimse yoktur. İşte Alevilerin en özel felsefesi işte budur. Yoksa biz Allah'a şirk koşanlardan haşa vallahi değiliz.
Ki bunu söylediğiniz insan ilahiyatçı, dini bilen birisiydi.
Evet, ilahiçi ve dini vallahi memnuniyetle bunu karşıladı ve bizlere hürmet ve saygı gösterdi.
Evet. Evet.
Ben de kendilerine teşekkür ediyorum. Belki bu sözleri kendisi şahsen işte işitebilir. O da değerli hocamız İlyas Üzüm. Ben de kendilerine teşekkür ediyorum.
Peki. Ben de size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, gerçekten e, program o kadar güzel e, gidiyor ki e, deryadan su almak gibi bir şey. E, çok sevgili izleyiciler, bize tanınan süre bu kadar. E, ben zevkle dinledim. Gerçekten bir deryada yüzdüm. E, çok değerli e, bilgiler aldık. Çok değerli fikirlerinden faydalandık. E, çünkü başında da söylediğim gibi Kur'an'ı çok iyi bilen, e, asıl dilleri Arapça olan, Arapça olduğu için de Kur'an'ı kaynağından gören, kaynağından içen, kaynağından tadan e, konuları ana başlıklarıyla temas ettik, temas ettik. E, tabii bu programımızda e, bırakmayacağız sevgili Nasreddin Hoca hocamızı. E, bundan sonra birkaç program devam edecek. Yine aklımızda birçok sorular var. O soruları soracağım. O